Evet bakalım, kamp yapacağımız alana geldik. Şöyle arabamızı koyalım şuraya. Hop, tamamdır, artık inebilirsiniz.
İşte bu.
Vay Göğe amca çok güzel burası. Birazcık güzel biraz da korkunç.
Evet yani birazcık güzel, birazcık da korkunç. Tam da ormanın ortası burası. Bakalım acaba gece üçte gerçekten de başımıza kötü şeyler gelecek mi? İnternet yazılanlara göre geliyormuş yani ama ben çok inanmadım ona.
Ben de inanmadım vallahi bence. A, Tombiş'im teşekkür ederim.
Sana çiçek aldım Gökçe abla. <laughs>
Gör, gör, tamam mı? Centilmen erkek gör, tamam mı?
Ben centilmenim.
Ya Tomuş mu centilmen ya? Aman neyse hadi bakalım, boş yapmayı bırakalım da bak akşam oluyor. Akşam olmadan ilk önce bir evimizi şeyimizi yapalım. Hadi gelin bakalım. Şimdi şöyle kamp çadırlarımızı koyalım şuraya. Şunu şuraya koyalım. Ee, diğerini de tam buraya koyalım.
Göğe amca ben hangisine kalayım?
Vallahi istediğini seçebilirsin Tombiş'im, sana kalmış. Hatta şunu şöyle birazcık da ileri koysak daha güzel olabilir. Şöyle heh, bak daha güzel oldu.
Ee, ben ortada olacağım, ben ortada, burada burada burada.
<laughs> Tamam Tombiş, sen orada kal. O zaman ben de bu çadırda benim, Gökçe bu çadırda senin, tamam mı?
Tamamdır. Hadi bakalım o zaman kamp ateşimizi yakalım.
Tamam, kamp ateşimizi de şöyle tam da buraya kuruyorum. İşte bu, bakın kamp ateşimiz de burada. Şimdi bunun üstüne marshmallow da pişireceğiz. Tamam. Sonra şöyle Tombiş çık oradan, yanıyorsun.
Tombiş çekil.
Şöyle odunlarımızı koyalım şuraya.
<chuckles>
Tamam, bunları da koyduk. Ondan sonra sandığımızı da koyalım. Şöyle tam buraya koyacağız sandığımızı. Sandığımızın içine arkadaşlar silahlarımızı koyacağız. Ne olur ne olmaz yani. Başımıza kötü bir şey gelebilir diye. Sonra bunu alalım, bunu da alalım şöyle. E, fırınımızı da tam buraya koyalım. Yemeğimizi burada pişiririz. Bir de arkadaşlar bunun üstüne şöyle bir tane saatimizi koyalım. Saat, saat şu anda akşam yedi. Yani gece üçe daha bayağı var. O yüzden burada oturup birazcık muhabbet ederiz. Ondan sonra gidip uyuruz, tamam mı?
Tamamdır bakalım. Hadi o zaman edelim. Tombiş, Tombiş uyumak yok. Sonra gece uyumuyorsun.
Mi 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 mi.
Tombiş uyudu bile Gökçe. Çok yorulmuş herhalde yoldan dolayı. <laughs> Neyse ya.
Herhâlde uzun yol geldik. <giggles>
Biz o zaman seninle muhabbet edelim. Ey Gökçe, bugün nasıl geçti söyle bakalım.
Şimdi ojelerimi sürdüm. Ondan sonra da ne oldu biliyor musun? Markete gittim.
Hmm. Hmm. Nom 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 nom. Alarm çalıyor. Alarmı gideyim kapatayım. Saat gece üç olmuş. Deneyimiz artık başlayabiliriz. Gökçe. Gökçe uyan. Uyan Gökçe uyan.
Ne oldu?
Saat gece üç olmuş.
O, ne ara oldu ya? Daha yeni uyuduk sanki.
Vallahi Tombiş'i uyandırayım. Tombiş. Ha? Gökçe, Tombiş nerede?
Tombiş? Iıı, bir dakika ya.
Tombiş.
Tombiş.
Tombiş. Nerede bu çocuk ya?
Gürol, ııı, tuvaletini falan yapmaya gitmiş olabilir mi acaba?
Yok ya, onun tuvaleti gelmez, o derin uyur biliyorsun yani. Ne oldu bu çocuğa ya? Nerede ya? Tombiş!
Ben de bilmiyorum.
Tombiş!
Tombiş.
Tombiş neredesin? Tombiş! Gökçe duydun mu sesi? Gökçe silah silah çabuk çabuk silah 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 al.
Iıı, duydum.
Şöyle al al çabuk al al şunları al Gökçe, al şunları çabuk çabuk çabuk.
Tamam, tamam alıyorum. Hah. A!
Aa Gökçe bunlar ne?
Bunlar da ne?
Bunlar ne Gökçe, bunlar ne?
Bunlar da ne? A, bunlar ne?
Aa, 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 aa.
Çok garip.
Aa bismillahirrahmanirrahim, bunlar ne? Gökçe bunlar ne? Bunlar ne?
Ben de bilmiyorum.
Ah, ah, ah.
Siz de kimsiniz? Uzak durun bizden. A, Olamaz, uzak dur benden dedim.
Gökçe bunlardan bir sürü var Gökçe, yardım dikkat et dikkat et. Ha, Gökçe domuzlara bak, gözleri falan yok domuzların.
Olamaz, olamaz, uzak durun benden.
Ha, abi lanet orman, lanet orman.
Ah, Tombiş.
Gökçe Gökçe dikkat et.
Gürol ısırıyor beni.
Gökçe dikkat et. Allah bunlardan çok var çok var çok var. Ha, saldırıyorlar bunlar, buna saldırıyor saldırıyor.
Gürol şurada da çok fazla var. Olamaz, yardım edin. Gürol yardım et. Bunlarla nasıl başa çıkacağız?
Geliyorum. Geliyorum bekle Gökçe, geliyorum. Bunlar ne böyle? Bunlar ne lan, bunlar ne? Abi abi bunlar ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Uzak durun benden, uzak durun dedim size.
Ah saldırıyor saldırıyor. Saldırıyor saldırıyor.
Ah.
Ah, öldürdük hepsini.
Gürol.
Hepsini öldürdük Gökçe.
Neler oluyor? Bunlar da neydi? Gürol çok korkunçlar. Şunlara bakar mısın?
Demek ki internette yazılanların hepsi gerçek Gökçe. Gece üçte ormanda korkunç şeyler oluyormuş demek ki. Korkunç şeyler oluyor baksana.
Peki ya Tombiş nerede o zaman Gürol?
Ah!
Başı dertte olmalı.
Şimşek çakıyor, şimşek çakıyor Gökçe. Gökçe şuna bak.
A! Gürol.
Gökçe bu benim aynım ama gözleri bembeyaz, korkunç bir şey halde, şuna bak.
Gürol bu çok korkunç, çok tehlikeli. Neler yapacağız? Bir şey yap.
Ah!
Ah!
Kayboldu. Kayboldu Gökçe. Tombiş nerede? Tombiş'i mi kaçırdı acaba yoksa bu lanetli şey?
Bilmiyorum. Tombiş'in başı dertte olabilir. Onu nasıl kurtaracağız?
Bilmiyorum Gökçe, Tombiş'i aramamız lazım. Gel çabuk beni takip et. Tombiş'i bulmadan buradan ayrılamayız abi.
Tombiş. Ha, olamaz, olamaz.
<gasps> Arkanda. Arkanda ateş et, ateş et, ateş et. Bir şey yaramıyor, bir şey yaramıyor abi.
Ediyorum.
Bu ne böyle?
Kurşun geçirmiyor resmen.
Kayboldu gene. Gene kayboldu.
Gürol çok garip.
Gene kayboldu Gökçe. Yürü yürü, Tombiş'i bulacağız abi. Tombiş'i bulmamız lazım çabuk. Yine inşallah o korkunç köylerden ve domuzlardan çıkmaz. Çabuk yürü bakalım.
U umarım çıkmaz, umarım çıkmaz. Tombiş sesimi duyuyor musun?
Tombiş. Neredesin Tombiş, neredesin?
Tombiş.
Tombiş.
Bu ormana girmeyecektiniz.
Gökçe duydun mu, bu ormana sakın girmeyecektiniz dedi.
Ne dedi?
<gasps> Arkanda gözleri simsiyah Gökçe, gözleri simsiyah.
Ah!
Ateş ateş çabuk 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 ateş et.
Ediyorum, ediyorum, ediyorum. Uzak dur.
Abi yine kayboldu, bunu işlemiyor ki ya.
Gürol neler yapacağız? Tombiş sesim geliyor mu Tombiş?
Tombiş neredesin Tombiş? Gökçe yok abi yok. Hiçbir yerde yok ya. Bu çocuk nerede acaba, nerede?
Ah! Olamaz Gürol, arkana bak, arkana bak dedim sana.
Aa, yine geldiler yine geldiler. Ha bu köylüler de böyle gözleri yok falan yok abi. Ha, Gökçe vur, Gökçe vur, Gökçe vur.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Eee, domuzlar da var.
Allah Allah Allah.
Ah!
Ah, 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 Allah bunların sayıları çok yüksek. Gökçe yardım et bana, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Olamaz, olamaz. Ediyorum, ediyorum, dur.
Yardım et. Şimşek çakıyor, şimşek çakıyor abi. Bunlar ne, bunlar ne? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gökçe, Gökçe bir sürü var.
Uzak durun, uzak durun dedim.
Bunlar, bunlar doğuyor mu? Ne oluyor abi böyle? Ha, beni öldürecekler, beni öldürecekler.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Beni öldürecekler, beni öldürecekler, beni öldürecekler.
Çok kalabalıklar.
Bir dakika. Şöyle ah, ah, ah. Ölün lan pislikler, ölün lan bakayım pislikler. Öl, öl sen de, sen de öl.
Ah!
Oh, oh.
Gürol yine başardık. Olamaz. Bunlar çok garip Gürol, çok garip.
Tamam öldürdük Gökçe bunları. Abi bu çocuk nerede ya? Nereye götürdüler acaba bu çocuğu Gökçe?
Ben de bilmiyorum.
<gasps> Gökçe yine orada.
A!
Yine orada.
Ah!
Dur bir saniye, fotoğrafını çekeceğim.
Gökçe.
Ah.
Ateş ediyorum, ateş ediyorum, ateş ediyorum. Ateş ediyorum pisliği, ateş ediyorum.
Et, et, et.
Öl, öl. Abi işlemiyor.
Gürol hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir şey yaramıyor Gökçe. Fotoğrafını için mi çektin?
Şunu bir inceler misin? Şunu bir incele hemen hepsini.
Bakayım. Bir dakika şöyle fotoğrafına. Aa Gökçe harbiden baksana şuna, bu bana benziyor. Benim aynım neredeyse ama gözleri bembeyaz ve kıyafetleri falan da yırtık ve çok korkunç halde.
Gürol, ormana girdiğimiz için lanetlenmiş olabilir misin?
Bilmiyorum Gökçe, benim lanetli halim çıktı herhalde, anlamadım ya. Ama bizim hemen Tombiş'i bulmamız lazım. Ben artık bu ormandan gitmek istiyorum.
Ah, ben de gitmek istiyorum.
Yine yine şimşek çaktı, yine şimşek çaktı. Bir dakika, şurada şimşek çaktı. Buraya doğru gitsek belki Tombiş'i bulabiliriz, ne diyorsun?
O olabilir, belki bir işarettir. Koş Gürol, koş.
Yürü yürü yürü, çabuk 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 çabuk.
Ha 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 ha. Hiçbir yere gidemezsiniz. Sizi köylü arkadaşlarımla tanıştırayım mı?
Hı?
Gökçe yine geldi. Gökçe yine geldi, ateş et.
Köylü arkadaşlarına bak.
Ateş et abi, ateş et. Ateş et, çabuk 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 çabuk.
Uzak dur, uzak dur dedim size.
Ha?
Ah, onlar da ne?
Ne oldu?
Gürol. Ah.
Gökçe. Gökçe bir sürü yine geliyor.
Bize doğru geliyorlar.
Yine bir sürü köylü geliyor.
Gürol tekrardan sık.
Yine bir sürü köylü geliyor. Yine bir sürü köylü geliyor abi.
Uzak durun dedim size, uzak durun.
Abi. Abi. Hayır. Hayır. Hayır Gökçe. Büyük ihtimalle bu köylüleri yaratan kişi benim korkunç halim Gökçe'yim. Büyük ihtimalle o. Ne? Hayır.
Evet, onların adamları olmalı. Uzak durun bizden.
Abi. Hayır, olamaz. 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 Öl bakalım sen de. Sen de öl. Gökçe yardıma geldim. Bekle beni.
Iıı, sen de öldür.
Ah, ah.
Ah, teşekkür ederim Gürol.
Tamam.
Az kalsın öldürüyordu beni.
Başka var mı? Etrafta başka var mı? Gökçe. Gel bakalım. Şuraya doğru gidelim. Gel gel gel. Şuralara doğru gidelim.
Tamam, tamam.
Belki Tombiş'i bulabiliriz. Hadi seslen bakalım sen de Tombiş diye.
Tombiş, sesim geliyor mu Tombiş?
Tombiş! Neredesin? Tombiş! Tombiş! Tombiş!
Göğe amca!
Tombiş, Tombiş.
Göğe amca! Siz misiniz Göğe amca, yardım edin!
Ha, bir dakika, Tombiş'in sesi bu Gökçe.
Evet, Tombiş ses ver, ses ver.
Tombiş sesi. Tombiş!
Göğe amca buradayım.
Ne? Bir dakika. Gökçe. Ah! Gökçe.
A!
Şuna bak Gökçe. Benim korkunç halim Tombiş'e bakıyor. Olamaz.
Görüyorum. Ne yapacağız?
Gökçe. Üç deyince ateş et. Üç deyince, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Ateş et Gökçe, ateş et, ateş et, ateş et.
Al bakalım.
Ah, kayboldu, kayboldu.
Ha?
Göğe amca kurtar beni çabuk Göğe amca, gözünü seveyim ben korkuyorum burada.
Tombiş'i merak etme, kurtaracağız seni şimdi.
Göğe amca çabuk hızlı ol. Çok korkuyorum Göğe amca, çok korkuyorum.
Tamam tamam, merak etme Tombiş'im, kurtaracağım seni. Allah, şimşek çakıyor.
Ha?
Gökçe sen arkamıza bak. Eğer yine o korkunç köylüler gelirse ateş edersin sen.
Tamam, tamam, merak etme.
Çabuk çabuk şöyle. Ah, Tombiş'im iyi misin?
Göğe amca hadi gidelim buradan, korkuyorum ben, bir daha böyle şeyler yapmayacağım.
Tamam merak etme, gidiyoruz buradan, gidiyoruz. Gökçe.
A, dikkat et şuradan düşmeyin. Heh.
Tamam aynen, düşmeyelim buradan. Gökçe biz buradan geldik. Arabaya doğru gitmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde. Çabuk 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 çabuk.
Tamam, tamam koşun, ben arkanızı kolluyorum sizin.
Ha. Araba orada. Araba orada. Çabuk Gökçe. Çabuk. Çabuk yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Abi çok korkuyorum ben. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah, yine ses geldi.
Iıı, tamam. Ah, Gürol arkana bak, olamaz.
Yine korkunç ses geldi. Ah, hayır olamaz. Olamaz.
Göğe amca çabuk arabaya git Göğe amca.
Ha, Aa, Gökçe, Gökçe çabuk bin arabaya. Arabaya bin Gökçe, çabuk bin arabaya, gözünü seveyim.
Biniyorum, biniyorum, biniyorum. Hadi.
Sür sür arabayı, sür hadi, sür sür arabayı. Tombiş'e bindi.
Sürüyorum, sürüyorum.
Noy amca şu çabuk.
Çabuk Gökçe, çabuk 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 çabuk. Hemen bu ormandan gidelim abi.
Tamam, tamam sürüyorum işte.
Allah yine şimşek çakıyor, yine korkunç sesler geliyor, neler oluyor?
Ih.
Hemen bu ormandan çıkmamız lazım çok acil bir şekilde.
Çıkıyorum, çıkıyorum.